Her ne kadar Zülcelal Hazretlerinin bize ihsan eylediği suret üzerine başka bir suret inşa eylemek günah ise de bıyıklarımı biraz daha koyultur musunuz hanım kızım? Hoca yaşlandı artık diye rivayet çıkardı gafiller.
Beyefendi, ben yüzünüze resim yapmıyorum. Sadece çizgilerinizi belirginleştiriyorum.
O da günahtır. Hele bir hatun kişinin cismani teması katmerli günahtır. Allah gafur ve rahimdir. Necmüddin kulunun günahlarını affeder inşallah.
Bakmak ister miydiniz?
Teşekkür ederim. Biraz tüylü olmakla beraber beni 1980 öncesine çevirdiniz.
Elinizde bir filenizle kadayıfınız eksik.
Biz kadayıfın üstü kızardı derken onlar altını yaktılar.
Tamam efendim, bu kadar.
Elcağızınıza sağlık. Şimdi müsaadenizle ben konuşma metnine bir göz atayım.
Tabii efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve muhterem din kardeşlerim. Neden kalkınamıyor memleket? Ağır sanayi hamlesini neden yapamıyor? Bunun bir hikmeti vardır elbet. Çünkü başında üç batıl musibet. Birisi dünkü çocuk. İsmet Paşa'nın oğluymuş. Batı'da atom fiziği okumuş. Ne ayıp. Senin işin mi o cahil? Allah'ın birleştirdiği atom parçalanır mı hiç? Vallahi o seni paramparça eder de şaşırır kalırsın. Anne sözü dinlemediğine pişman olursun. Mevhibe Hanım sana söyledi, siyasete girme evladım dedi. Girdiğinde başın göğe mi erdi? 2 saat konuşuyorsun, ne dediğin anlaşılmıyor. Ötekisi desen, faizci, cambaz, mühendislerin 100 karası, hatta 200 karası. Fabrikaları açıyor, ağır sanayi hamlesi için mi? Hayır. Onun fabrikalarında namus tüketiliyor, namus sömürülüyor. Bizim zamanımızda 200-250 olan vesikalı hatun sayısı senin zamanında 3000 oldu. Bu uçağı atlamak. Üçüncüsü desen bir şeytan. Maazallah eline düşmeyesin. Her söylediği büyük yalan. Adı Muhteşem Süleyman.
Merhaba hocam. Nasılsınız hocam?
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahümme salli.
Maşallah çok formda görünüyorsunuz hocam. Yani Çanakkale'den beri böyle çok formda görünüyorsunuz.
İyi insan lafının üzerine gelirmiş, bendeniz de şimdi senden bahsediyordum aziz kardeşim.
Sen bize pek iyi bahsetmezsin. Ne oluyor? Yani kaleler mi fethediyor, özel mı çatıyor, bağ mı?
Üçünüze de verip veriştiriyordum evvelallah.
Bizden ne istiyorsun be hocam? Sen yeni yetmelere çat. Bak malı götürüyorlar vallahi.
Allah'ın izni keremiyle kimseler malı götüremez. 250 sandalye alırız.
Geriye bir şey kalmıyor, hepsini götürüyorsun.
Geriye kalanları da siz paylaşırsınız. Ne yapalım, hayat zor.
Ayıp oluyor hocam, biz seninle biliyorsun hapishane arkadaşıyız. Zaten moralim bozuk.
Hayırdır inşallah aziz kardeşim. Rengi ruhsarını biraz solgun görüyorum.
Ne münasebet, hiç şöyle değil. Nazmiye Hanım sabahları karışık vitamin veriyor, portakal suyu veriyor.
Bu vitamini falan bırakın. Bu batı icatlarını terk edin artık. Bu batıl itikatları terk edin artık. Bak Özal'a olsa söylemem fakat seni severim söylüyorum. Nazmiye Hanım kardeşime söyle, sana kına kına yapsın. Bizi çekemeyenler de saçına kına yaksın.
Ona saçına demezler.
Mani oluyor halimi takrire hicabım.
Süleyman Bey buyurun efendim, sizin makyajınızı yapalım.
Teşekkür ederim. Müsaadenizle bir bak hocam.
Estağfurullah aziz kardeşim, buyurunuz sizi de boyasınlar.
Boyasına benzetsinler. Bu TRT beni çirkinleştirmek için elinden geleni yapıyor. Halbuki bizim eski yardımcıya, eski katibe hiç öyle değiller.
Devir ye kürküm ye devri aziz kardeşim.
Adamı bir boyuyorlar şaşarsın. Siyah saçlar, kıpkırmızı yanaklar. 22 yaşında. Adalet mi bu? Bize gelince böyle. Buruşuk. Karar verdim, iktidara geldiğim zaman TRT'yi kapatacağım.
Efendim çekime az kaldı, başlayalım makyaja.
Haksız mıyım hocam? Haksız mıyım? Arkadaşlara rica ediyoruz arkadaşlar. Gerdanımı göstermeyin. Böyle sarkıtıyorlar buraya kadar. Tam karşıdan çekiyorlar kabak gibi. Böyle çıkıyor böyle kabak.
Estağfurullah aziz kardeşim, kabak da mübarek bir taamdır.
Beyefendi biz burada kimseye farklı muamele yapmıyoruz. Sizi güzelleştirmek için elimizden ne gelirse yapıyoruz efendim.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapılabilir ki? Yapmış olmak için yapıyoruz demek yapılabilecekleri yarısıdır. Memleket farklı bir iktidarın tutumu altında iyi inlemektedir. Ayıptır. Adalet değildir. Birinci sınıf terzilere en iyi kumaşlardan kat kat Avrupa elbiseler diktiriyoruz. Bir günde kırışıyor, buruşuyor. Turgut Bey'in bir elbisesi var, 1980'den beri her gün giyiyor. Ne kırışıyor ne buruşuyor.
Böyle celallenmek size hiç yakışmıyor aziz kardeşim. Bu Turgut kompleksinden artık kurtul. İktidarlar da gelip geçicidir. Bu dünya Sultan Süleyman'a kalmamış.
Efendim, başınızı dik tutun.
Ne demek? Başımız dik değil mi bizim? Bizim başımız her zaman diktir. Biz her zaman dik başlıyız. Bizim bir meselemiz yoktur. Ne yaptık? Bir vermeyecek hesabımız mı vardır? Turgut Bey gibi milletin malını millete mi sattık? Turgut Bey gibi köprüleri, barajları mı okuttuk?
Öfkelenme aziz kardeşim, keskin sirke küpüne zarar.
Mesele o değil hocam. Mesele o değil. Mesele her şey açık olmasındadır. Biz başımızı böyle tutarız. Biz başımızı böyle tutarız. Biz başımızı böyle tutarız. Bizim millete veremeyeceğimiz hesabımız, korkumuz yoktur.
Nasıl olsun efendim makyajınız?
İyi olsun. Çok iyi olsun. Öyle bir çiz ki Necmettin Hoca'nın yüzündeki pirfanilikle bizim eski katiplerden Turgut Bey'in yüzündeki şeytanlık birbirine karışsın. O resim bize en az 30 sandalye getirir.
İşini nasıl da iyi bilirsin seni bezirgan kafir. Aziz kardeşimizi iyice bir benzetiniz hanım kızım.
Ah, beyefendi, sizi kayıt stüdyosundan bekliyorlar.
Sağ olunuz.
Şunları hemen alayım.
İnşallah zindeliğim ve teravetim bozulmamıştır.
Senin zindiliğin telavetin bozulur mu hoca? Sen bizi daha kaç defa sulu götürür, susuz getirirsin.
Estağfurullah. Hanım kızım bu yeşil ceketim takken televizyon ekranlarında nasıl görünür acaba?
Fevkalade güzel füme görünür efendim.
Eyvahlar olsun, aziz din kardeşlerimizin karşısına Süryani papazları gibi çıkacağız desenize.
Hoca bu din meselesini fazla karıştırma yoksa 163. maddeden, 163. maddeden içeri tıkacaklar.
İnşallah refah iktidarında kim kimi içeri tıkacak görecekler.
Ay, efendim 2 dakikanız kalmış, sizi bekliyorlar.
Allah hepimize uzun ömürler versin. Niye 2 dakikamız kalsın? Daha yapacak çok işimiz var.
Evet, biz makyaja devam edelim.
Aziz ve muhterem din kardeşlerim, Cenab-ı Allah'ın inayeti sizlerin şahsi gayretleriyle inşallah partiniz Refah 29 Kasım seçimlerinde iktidara gelecek. Partiniz Refah hediyeli. Şimdi Refah sandıklarında milyonlar sizi bekliyor. Bu fırsatı kaçırmayın. Basın mührü refaha, gerisi kalsın Allah'a. Yakalayın yeşil ışığı, siz de olun hak aşığı. Eskimiş selamet kapaklarınızı atmayın. 3 eski selamete şimdi bir refah. İlaveten bir namaz takkesi, 2 tesbih, bir sabır taşı, rengarenk seccadeler, muskalar. Ayrıca hacı yağları, tütsüler. 5 seçmenimize erbabı tarafından hazırlanmış hakiki padişah macunu, Mekke Medine manzaralı renkli televizyonlar. Aziz din kardeşlerim, yarın bir refah alın, farkı anlayın. Selamet Suudi Arabistan Standartları Enstitüsü garantili. Refah yakında sandıklarınızda, bu fırsatı kaçırmayın. Yakalayın yeşil ışığı, siz de olun hak aşığı. Allah'ın inayeti üzerinize olsun benim aziz vatandaşlar.
Sevgili vatandaşlarım, benim doğru yolum eğridir. Asil şöyle fevkalade ayıp olur. Benim doğru yolum eğridir. Üç sistem demokrattan sıkıldım olabilir. Adalete bak. Adalet olmadı kanal değişir. Üç sistem. Şuraya doğru yola geç. Takipler nasıl? Sonra bir dakika kardeşim. Ayıp oluyor. Yani daha yavaş şey yapın yazıyı. 10 dakikada okuyacağız diye yazıyı çabuk çabuk geç okuyamıyorum. Ben hafif böyle biraz yavaş okumam lazım. Tamam mı canım kardeşim? Vatandaşım ayıp olmasın. Teşekkür ederim. Doğru yol bir kere alınır. Alınca elsini alın. Almayacaksanız almayın. Biz alın demişsek alın demişizdir. Almayın demişsek almayın demişizdir. Alın demişsek.